Hiçbir oyuna takıntılı oldunuz mu? Saatlerce o oyunda bir şeyleri başarmak için, belki achievement'ları tamamlamak, belki yan görevleri tamamlamak, belki en yüksek seviyeye ulaşmak için uğraştınız mı? Bir oyuna takıntılı hale gelmek çoğu oyuncunun başına gelmiş bir olaydır aslında. Ama sadece bazıları bu takıntıyı abartıp insanların imkansız olarak gördükleri şeyleri başarabilir. Ben Ludonate'den Osman Ege. Bugün sizlere oyunlarda imkansız olarak gözüken şeyleri başaran oyunculardan bahsedeceğim. İlk olarak bahsedeceğim oyun EVE Online. iki bin üç yılında çıkan bir M M O oyunuydu EVE Online. Uzayda gezerek kendinize bir gemi inşa ediyor. Bu gemiyle ister P V P ister P V E yapabiliyorsunuz. Zamanında çoğu oyuncu tarafından sevilen bir oyundu. Ancak Kate Say adlı oyuncu bu oyunu öyle kafaya takmıştı ki oyunda yer alan her bir yıldız sistemini ziyaret etmeyi kafaya koydu. Öyle az buz bir sayıda değildi bu. Tam yedi bin sekiz yüz beş yıldız sistemini tek tek ziyaret etti. Ve bunu yapabilmek için oyunda tam tamına on yıl harcadı. iki bin dokuz yılında bu görevi kafasına koyan oyuncu görevini iki bin on dokuz yılında tamamladı. Bu olayın bu kadar uzun sürmesinin sebebi de bu yıldız sistemlerinin tamamını dolaşabilmek için sadece gezmeye değil, oyun içi paraya, benzine, gemisini güçlendirmeye ihtiyaç duymasıydı. on yıl boyunca bıkmadan, usanmadan bu oyunu oynayarak kafasına koyduğu bu işi tamamlamış oldu. İkinci olarak bahsedeceğim oyuncu ise Enzo Bonito. Enzo bir simülasyon yarış oyunu hastasıydı. Bilgisayarda kendine bir direksiyon seti kurmuş, oynayabildiği tüm yarış simülasyon oyunlarını oynuyordu. Fakat işin ilginç olan kısmı ise yeteneğini sadece yarış oyunlarıyla sınırlamamasıydı. Enzo, iki bin on dokuz yılında gerçek bir Formula bir yarış pilotunu gerçek bir yarış pistinde daha önce hiçbir gerçek deneyimi olmadan yenmeyi başarmıştı. Tabii ki yarışı bir gösteri yarışı olarak düşünebilirsiniz. Gerçek bir Formula bir arabasıyla yarışmamışlardı. Ancak yıllarca araba sürme konusunda eğitimler alan bir Formula bir pilotunu gerçek araba yarışında yenmek öyle hafife alınacak bir şey değil tabii ki. Ki bir noktada belki de bizi Formula iki arenasında temsil eden Cem Bölükbaşı'na da bir parantez açmak gerekebilir. Küçüklüğünde yarış dünyasına go-kart'la girmiş olsa da daha sonrasında yarış e-sporuna geçiş yapıp ardından bilgisayar oyunlarından tekrar gerçek yarış oyunlarına geçerek Formula ikiye kadar yükselmişti kendisi. Bilgisayar oyunlarının hafife alınmaması gerektiğinin bir kanıtı daha. Sırada bahsedeceğim kişi ise The Happy Hop adında bir yayıncı. Bu yayıncı ise Dark Souls serisiyle kafayı bozmuş biri. Dark Souls'u iki bin on altı yılında hiçbir hit almadan bitiren ilk kişi. Dark Souls derken de sadece birinci oyundan bahsetmiyorum. Tüm Dark Souls serisini baştan sona hiçbir hit almadan bitirmişti kendisi. Hatta işin sıkıntı olan yanı şu ki ilk iki oyunu hiç hit almadan canlı yayında bitirip üçüncü oyuna geçmişti. Ancak üçüncü oyunun sonuna geldiğinde bir düşmandan hit almıştı. Bunun sonucunda ise ne olacak ya, ilk iki oyunu bitirmiştim zaten, üçüncü oyuna baştan başlayayım bari demek yerine tüm seriye baştan başlayarak üç oyunda hit almadan üst üste bitirmeyi başardı. Dark Souls oyuncularının sabrı gerçekten şaşırtabiliyor.
Sırada ise Desk adında bir YouTuber var. Desk, Street Fighter Alpha oyununda co-op modunu tek başına oynayarak insanları hayretler içinde bırakmış biri. Co-op modunda normalde iki farklı kişi oyunu oynayarak birlikte hareket ediyorlar. Ancak Desk sol eliyle bir karakteri, sağ eliyle bir karakteri kontrol ederek iki kişinin bile yapmakta zorlanacağı hareketleri tek başına yapmayı başarıyor. Multitasking'de farklı bir seviyeye ulaşmış bir oyuncu. Sırada Fallout dört var. Fallout dördün çıkışından önce oyunun yapımcısı Todd Howard, oyunda şiddet kullanmadan ilerlemek isteyenlerin de oyundan mutlu ayrılacağını söylemişti. Hatta iddiasına göre eğer isterseniz kimseyi öldürmeyebiliyordunuz. Ama koca haritada karşınıza çıkan düşmanları düşünürsek kimseyi öldürmeden ilerlemek pek de mümkün gözükmüyordu. Ancak Weirdest Builds adlı YouTuber bu teoriyi farklı bir şekilde doğrulamayı kafaya koydu. Oyunu kimseyi öldürmeden bitirmeyi başardı. Yalnız farklı bir şekilde. Evet, oyunun istatistiklerine bakıldığında Weirdest kimseyi öldürmemiş gözüküyordu ancak yaptığı şey yanında bulunan companionların düşmanlarını öldürmesini sağlamaktı. Bu yüzden oyunda karizma statını fullledi, güç statını en düşükte bıraktı. Böylece tüm oyunu kendi kimseyi öldürmeden bitirmiş oldu. R P G oyunlarda farklı yaklaşımlarla oyunu bitirebilmek bu oyunları güzel kılan şeylerden biri elbette. Son olarak bahsedeceğim oyuncu ise True Blind Gaming adlı bir yayıncı YouTuber. Adından da anlaşılacağı üzere bu YouTuber çok küçük yaşta görme yetisini kaybetmiş biri. Ama kanalında oluşturduğu motto ise sizi sınırlayan tek şeyin kendiniz olduğu. True Blind Gaming canlı yayınlar açarak pek çok oyunu bitirmiş biri. Bunlara örnek olarak Oddworld gibi bir platform oyununu ya da Legend of Zelda Ocarina of Time'ı verebiliriz. Oddworld'u bilenleriniz varsa çoğunlukla zamanlama gerektiren bir platform oyunu. Zelda ise bir açık dünya oyunu. Tüm bu oyunları sadece sesleri duyarak bitirmeye çalıştığınızı düşünün. Ki True Blind'ın Zelda'yı bitirmesinin beş yıl sürdüğünü düşünürsek gerçekten etkileyici bir başarı. Böylece videonun sonuna geldik. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.